وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دار المؤمنين كاردشترم. İnsan olarak ahirete gitmek için bu dünyada bulunduğumuzu hiç tereddüt etmeden biliyoruz. Mümin olmayanlar bile bu dünyada kalıcı olunmadığını biliyorlar. Ne yazık ki en büyük gerçek olan ahirete zorunlu istikametimiz bilgisi zaman zaman zihnimizden kopup gitmektedir. Hiç gitmeyecekmiş gibi, mezar ve ötesi hiç olmayacakmış gibi ağır bir dalgınlık zaman zaman bütün insanlığı kuşatmaktadır. Ama mümin insanların amentü billahi diye ahirete iman ettiği listenin de bulunduğu iman gerçeklerini kabul etmiş insanların bu dalgınlığı gafleti hiç yerinde olmamakta ve ahiret açısından büyük zararlara neden olmaktadır. Rabbimiz Sad suresinin 67. ve 68 ayetlerini hiç unutmamamız gerekecek bir ağırlıkta bize ikaz olarak Kur'an'a koymuştur. Allah bu ayetleri aklımızı başımıza alalım. Ahiret gerçeğini ve mecburi istikametini unutmayalım istiyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huve nebe'un azîm Antum anhu mu'ridûn Sadakallahul azîm De ki bu büyük bir haberdir. Ama siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Bu büyük bir haberdir. Ama siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Şüphesiz bu ayet, ahiretin varlığını inkar eden kafirlere hitap ediyor. Ama ahiret yokmuş gibi normal bir hayat, şeriattan ve Kur'an'dan kopuk bir hayat zulümle dolu bir hayat, kul hakkı ile dolu bir hayat, ibadetlerde eksikliklerle dolu bir hayat yaşayan Müslümana da hitap ediyor. Kardeşlerim, ahireti yok gibi kabul etmek bir hata, halbuki büyük bir haberdi bu Allah buyuruyor ama bunun yokluğundan rahatsız olmamak yani bu bilginin ahiret bilgisinin yokluğundan rahatsız olmamak daha büyük bir hata. Aynı şekilde Müslümanın nesil yetiştirirken, çocuk yetiştirirken, aile düzeni kurarken, şirket kurarken, seyahat yaparken, tatile giderken ahiretin olmadığı bir hayat düzenini tasavvur etmesi bu mantıkla yaşamaya çalışması da çok büyük bir gaflet. Elbette bunun temelinde dünyanın önünde pes etmiş, dünyaya teslim olmuş anlayış yatmaktadır. Mobilyadan, binadan, yazlıktan, kışlıktan hayatın aslında zaruri olan ama tapınılmış gibi büyütülmemesi gereken ihtiyaçlarından elimizden tutuyor şeytan ve bizi kendine doğru çekiyor. Sıkıntı burada imtihan için var olduğumuz dünyayı tapındığımız dünyaya dönüştürüyoruz. Bir yağmur sorunundan sıcak soğuk sorunundan avretimizi örtme ihtiyacından dolayı ihtiyacımız olan evi mabetleştiriyoruz put haneye çeviriyoruz güneş içeri vurmasın gece evimiz görülmesin diye gerekli olan perdeyi komşumuza akrabamıza bir force nesnesi haline getiriyoruz Ailemiz bizim zaruri birliğimiz iken birbirimizi sömürmek için tutunduğumuz bir tapınağımız oluyor. Her şey fani iken bu dünyada cennet veya cehennem ebedi iken ne yazık ki cennet cehennem bir sonraki merhalede ihtimal karşımıza çıkacak bir değer haline geliyor. Dünya ve dünyadaki eşya ebedi imiş gibi, hiç buradan gidilmeyecekmiş gibi bakılıyor. Eğer böyle bir iman varsa da iç kalıntılarda ihtiyarların derdi gibi görülüyor o. Hani ihtiyarlar gidecekler, onlar dünyaya tutunmasınlar. Mallarını, dairelerini bize bıraksınlar. Biz de onlar gibi ihtiyar olunca biz de akıllanırız zannediyoruz şeytanın bizden önceki nesilleri böyle aldattığını ve helake sürüklediğini gördüğümüz halde bizden önce giden dedelerimizin bu tuzağa yakalandıklarını gördüğümüz halde ne yazık ki bundan ders çıkaramıyoruz ciddi bir şekilde bu dünya tutkunluğu ahiretin büyük bir gerçek olmasına karşı bizi gaflete sürükledi, kalplerimiz katılaştı, ibadette tembellik göstermeye başladık. Salih ameller ki ahiretin geçer akçesi onlar, bizi ne yazık ki ötelerde bekleyen lüks ve fantazi işler durumunda baktığımız noktaya getirdi. Kardeşlerim bütün dünyayı hastalıklar, afetler vesaire kasıp kavuruyor. Kanser herkesin geleceğinde korkulu rüyası durumunu oluyor. Bu büyük afetler üzüntüyü, stresi, içine kapanıklılığı ve geçimsizliği insanın gözünün önüne getirdiği halde kendinden çocuklarından eşinden korkar bir resil olduğumuz halde hala gidilmesi gereken dönülmesi zorunlu olan kapımızın Allah'ın kapısı olduğunu ona iman ve ibadetin bizim için kurtuluş olacağını bir türlü zihnimizde canlandırmak istemiyoruz sanki dünya hayatı ebedi ahiret hayatı fani gibi bir mantık bizi kasıp kavuruyor. Ayıplarken hırsızlıkta yakalananı ayıplıyoruz. Ama öte beri de bizim de aslında hırsızlıklarımızın bulunduğunu en azından namaz hırsızı olduğumuzu bir türlü anlamaya çalışmıyoruz. Dünya zulümle doldu. Firavunlara rahmet okutacak bir zulüm diyarına döndü. Alimlerimiz, hocalarımız kapı kapı, köy köy, şehir şehir dolaşıp insanları Allah'a davet etme, zulme son verme, tebliğ yapma gibi bir ihtiyaca kendilerini mecbur hissetmiyorlar. Bütün bunların nedeninde kulhu ve nebeun azim entum anhu mu'ridun o büyük bir haber ahiret haberi çok büyük bir haber. O haberi veren Kur'an çok büyük bir haber ama siz gafil davranıyorsunuz. Yok kabul ediyorsunuz uyarısını duymamak geliyor. Kesinlikle vakit geçmeden günahlardan vazgeçmek ve salih amellerle donanmak, zulmün her çeşidinden uzak durmak, dünyanın fani olduğunu hatırlayıp ahiretin, ölümün yegane gerçek olduğunu hatırlamak mecburiyetindeyiz. Bunu hatırlatanlarla beraber olmak mecburiyetindeyiz. Rabbim hepimize kolay etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rotan <laughs> fa'ul mu'minin